FETÖ'nün en azgın olduğu dönemlerdi. 14 Şubat 2011'de Türkiye yeni operasyona uyanmıştı. FETÖ'cü savcı Zekeriya Öz Oda TV operasyon başlatmıştı. Herkes tabii ki şok. Gazeteciler gözaltına alındı. İşte bu operasyondan tam 28 gün önce bir gazeteci böyle bir operasyon olacağını öğrenmiş ve bu operasyonda kendisinin de gözaltına alınacağı bilgisini almıştı. Dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün baş danışmanı ve çok sevdiği dostu Ahmet Sever'i aradı. Acilen konuşmamız lazım ama yüz yüze diyerek telefonu kapattı. Telefonu kapatır kapatmaz İstanbul'dan uçağa atlayıp Ankara'ya geldi. Ahmet Sever ile görüştü. İlk söylediği şey, beni tutuklayacaklar, kurtar beni cümlesi oldu. Ahmet Sever hemen devreye girdi. Tamam, Cumhurbaşkanı Gül'e iletiyorum dedi. Abdullah Gül bilgiyi alır almaz doğrulattı ve Ahmet Sever'e son gelişmenin bilgisini verdi. Evet, bilgi doğruymuş. Ben müdahale ettim, ona dokunmayacaklar. Söyle ona, emniyetten bazı kişilerle irtibatlı haldeymiş. Onlarla irtibatı kessin. Ve Abdullah Gül devam etti. Bundan sonra onu bizim uçağa alalım, sahip çıkalım. Operasyondan 28 gün önce Gül'ün kurtardığı bu gazeteci kim mi? Ruşen Çakır. Arkadaşlarına operasyon yapılırken izleyen Ruşen Çakır kendini kurtardıktan sonra Gül'ün uçağından da inmez oldu. İşte budur Ruşen Çakır. Şimdi bu Babıali Kılıcı da o foncu gazeteci Ruşen Çakır'a iniyor. Aslında Ruşen Çakır'ı iyi tanıyoruz. Zamanı gelince yazarız dedik, anlatırız dedik. O gün bugünmüş. Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyetçi Vatanseverler Partisi Genel Başkanı İsmail Hakkı Atal ve yanında Nihat Genç'le birlikte Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce bir görüşme yapmışlardı. Yaptıkları görüşme sonrası tartışma olmuştu. Ve bu tartışmalarda Nihat Genç ve Muharrem İnce'nin fotoğrafını paylaşıp Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor diyerek Ruşen Çakır kendi çapında dalga geçtiğini sanmıştı. Bu tam bağımsız sivil gazeteciyi tanıyın artık diye anlatıyorum bütün bunları. Öncelikle hayırlı olsun Ruşen Bey. Son haftalardaki programlarınızda yeni sponsor aldığınızı görüyorum. Çok şıksınız. Boyner sizin kıyafetlerinize sponsor olmuş. Sarsılmaz etki yaratan kanalınız Medyascope'un sırası geldi çünkü. Açılım başladı. Şık olmanız lazım. Şıklığınızı bile fonlara borçlu olan zavallı bir halde dalganızı geçiyorsunuz, öyle mi? Son hafta konuk aldıklarına bile baksak yeter aslında. Ali Bayramoğlu, Mümtazer Türköne, Altan Tan, Orhan Kavuncu, İdris Baluken, Gökhan Bacık, Mehmet Altan, Amberin Zaman bitmez. Devir artık sizin devriniz. Açılımla ilgili operasyon emri verildi, ondan çok rahatsınız. Başlarsınız yine Kandil'le söyleşi yapmaya. Hani mesela Murat Karayılan, Duran Kalkan ve Cemil Bayık'la Kandil'de röportaj yapmıştın önceki açılım sürecinde. Terör örgütünün söylemek istediği her şeyi söylemesine vesile ve yapmak istediği propagandaya yardımcı olmuştun. Yine bekliyoruz. Yine yapacaksın. Yıllardır Türkiye Öcalan'ın realitesini tanımak zorunda deyip deyip durdun. Şimdi çok mutlusun. Zaten 2004'ten beri sözde Kürt sorunu üzerinde durdun. Kitaplar, yazılar yazdın, programlar yaptın. Türkiye Mozaiktir sözü üzerinden ne kadar etnik ve mezhep varsa bu ülkede onların sözcülüğünü yapıyorsun şimdi de.
Bir mozaik olarak Türkiye, bir mozaik olarak Türkiye.
Tek sorunun Türklerle. Türk denilince, ulusalcı ya da cumhuriyetçi denilince tüylerin diken diken oluyor. Sana göre bu ülkede herkes var, bir tek Türk yok. Vallahi de billahi de Atatürkçü değilim benzeri sözleri defalarca söyledin. Her fikre sonsuz özgürlük sunarken Kemalizm diyen adamı görünce pitbull gibi saldırdın. Nice adamları alıp konuşturdun kanalında. Mavi vatan düşmanlığı yaptırdın, hiç unutmam. Veryansın TV'yi ve Cem Gürdeniz'i Amerika'ya şikayet ettin. Sen etmedin. Programa aldığın adamlar Cem Gürdeniz ve Veryansın TV'ye açık açık Amerika'ya seslenerek önce bunları susturun dedi. Ve sen bunların hepsini kendi programında konuşturdun. Ve kayıtlar da şu an senin kanalında. Gazetecilik hayatın sözde yine Kürt hareketine destekle geçti. Sizin bahsettiğiniz o Kürt sorunu bitse söyleyecek tek sözün kalmayacak ama o zaman da başka bir konu verirler kucağına. Onunla oynarsın. Solcuyum der, emperyalizme hizmet edersin. Mesela Soros'un TESEV'i olan vakfın talimatıyla İmam Hatip Liseleriyle ilgili raporlar hazırladın. TESEV'de demokrasi, sivil toplum ve İslam dünyası programlarını yönettin. Çok normal tabii. Yine Soros'un Açık Toplum Vakfı'nın danışmanları arasındaydın. FETÖ'cü değilsin biliyorum. Ama bu senin FETÖ'ye hizmet etmediğini gösterir mi? <laughs> Göstermez. Zaten devletle FETÖ arasındaki kavgada taraf tutmuyorum diyen sen değil misin?
FETÖ kullanımının doğru olmadığını düşünüyorum.
FETÖ demem, cemaat demeye devam ederim diyen sen değil misin? Hrant Dink davasını hatırlıyor musun mesela? Davanın neden Ergenekon davasına bağlanmadığına isyan etmiştin. Hatta ağıt yakmıştın.
Batık bir gemide baş limanında bırakır çaresiz bıraklarımı ayrılmadan yar etmem.
FETÖ'cülükten kendisini arındırmaya çalışan Fehmi Koru'yu her gün Medyascope kanalında konuşturdun. Türk milletine tüm kinini kusması için ona alan açtın. Tabi Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olsun istemiştin. Fehmi Koru ile Abdullah Gül de arkadaştı. Orta Doğu'da kartları yeniden karmak için Abdullah Gül'e söylemediğin övgü sözleri kalmadı. Aday olmayınca da yıkılmıştın. Hatta öyle ki Abdullah Gül bile aday olmadığına senin kadar üzülmemiştir. O kadar yani. Menzil tarikatına nasıl yanlamıştın Ruşen Çakır? Hatırlar mısın? Menzil çok temkinli giden bir cemaat. Fethullahçılar gibi organize bir şekilde devlete sızmayı düşünmüyorlar demiştin. Menzili FETÖ'den ayırmaya çalışmıştın. Şimdi Menzil devletin her yerinde ama sen yoksun Ruşen Çakır. Neden yoksun biliyor musun? Çünkü senin Menzil Şeyhi Saki Erol ile dostluğun vardı ondan. Derdimizi kimseye anlatamıyoruz, kimseyle de anlaşamıyoruz diyen Saki Erol bir söyleşisinde şunları söylemişti. Dostum diyebileceğim, görüştüğüm bir Ruşen Çakır var.
Gerçekten beğeniyorum onu. Bazen Menzil hakkında da bir şeyler yazıyorlar. Yazı hakkındaki görüşümü sorduğunda %90 doğru, %10 yanlış diyorum. O kadar da bizden olsun diyorum. Bazen şakalaşıyoruz Ruşen Çakır'la. İşini iyi yapan bir gazeteci. Bakıyorum da Medyascope'a hala dostunuz devam ediyor Ruşen Çakır. Kardeş kavgasına giren Menzil'de tarafını belli etmişsin. Özel haber üstüne özel haber yapmışsın Saki Erol ile ilgili. Aman ne güzel Saki Erol. Aman bak siyaset yapmayacak, aman siyaseti dergaha sokmayacak, ticaret konuşmayacak dergahta diye diye haberler yapmışsın. Dostuna selam söyle Ruşen Çakır. Onlar da yıkılacak. Henry Barkey, Graham Fuller. Onlar da senin arkadaşın. Hatta öyle ki Graham Fuller'in bulunduğu düşünce kuruluşunda görev yapan Gönül Tol ve yıllarca Today's Zaman gazetesine yazılar yazan Ömer Taşpınar üzerinden bu ülkeye defalarca operasyon çektin. Tol ve Taşpınar Medyascope'u Amerika'nın kullanıyordu. Hala da öyle. Onlar da CHP'den kaçıp ABD'ye giden, CIA'nin kucağına oturup FETÖ'yle iş tutan Aykan Erdemir'in arkadaşları. Ama sen yabancılamazsın bunları. Taraf gazetesinde Türk ordusuna en büyük operasyonları yapan Yasemin Çongar mesela. <laughs> O da senin çok iyi arkadaşındı. 2004 yılında Amerika'ya gittiğinde kimlerle görüştüğüne bir bakmak lazım. Başka arkadaşlar edindin mi? Ya tabii, nasıl unuttum? Kemal Dervişlerle, İsmail Cemlerle ve hatta ve hatta Beykoz Konakları sahibi Hüsamettin Özkanlarla gittin parti kurdun. Kemal Derviş çekilince ortada kaldın. Daha ne olsun? Aslında o zaman Orta Doğu'da kartlar yeniden karılmıştı Ruşen. Kemal Derviş ve Hüsamettin Özkan ile Amerikancılığın en ileri karakolu olacaktınız da başaramadınız. Evet, ABD'de arkadaş edinmiş olmalısın. Başka türlü kanalına bu kadar fonu bulamazsın. Sıralayayım mı? Ceres Foundation, European Endowment for Democracy, Heinrich Böll, Open Aid, SIDA, Norveç Dışişleri Bakanlığı Hibe Portalı, National Endowment for Democracy, Avrupa Birliği. Hepsi seni fonluyor, milyon milyon akıtıyor. Bir konuşmanda Patreon'dan, hani bu vatandaşların destek verdiği Patreon'dan aldığımız ücret çok cüzi demiştin. Hatırlıyor musun? Bu cümleyi söylediğim vakit sadece Patreon'dan sana 8.000 dolar geliyordu. Çok cüzi olan bu para 8.000 dolar. Yetmemiş olacak ki kampanya yapıp Ekşi Sözlüğü bile kendine bağlamıştın. Milyonlar gelince de zaten kimlerin parasını aldıysan onların sözcülüğüne soyundun. Daha yeni Ekrem İmamoğlu seni Roma'ya götürdü. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Roma'daki anlaşmalarını haber yapmanız için. Haber de yapmadın ama gittin. Gitmekle kalmadın. Eşini de götürdün. Hangi parayla diye soru bile sormadın. Seni ve eşinin Roma parasını bu millet ödedi ama sen Ekrem İmamoğlu'na çalışacaksın artık. Çaren yok. Gittin bir kere. Fransız diplomatları hatırlıyor musun peki Ruşen Çakır? Hani Fransa'dan bazı gazeteciler seni bulmuş, Diyarbakır'a gitmek istediklerini söylemiş. Senin de mihmandarlık yapmanı rica etmişti. Sen de kabul etmiş, birçok Fransız gazetecisine Güneydoğu'yu gezdirmiştin. Fransızlar senden çok memnun olmuş olacaklar ki bu kez bir telefon daha geldi sana. Yeni bir ekip gelecekmiş ama daha büyük bir ekip. Onlara da mihmandarlık yapmanı isteyeceklermiş. Onlara da mihmandarlık yapmanı istediler.
Paraya ihtiyacın olduğu için kabul etmiştin. Hep birlikte Diyarbakır'a gitmiştiniz. Ancak o bölgede röportaj yapan ve bütün oradaki halka sorular soran tüm gazeteciler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kimyasal saldırı yapıp yapmadığını sormuştu. Bölgedeki yurttaşlara bunu sorup duruyorlardı. Hatta bu gelen ekibin içerisinde İsviçre'den gelen kimyasal silah konusunda uzman da vardı. Gözünün önünde bu uzman Güneydoğu'da birçok yerden toprak numunesi aldı. Amacı ülkesine götürüp bunu araştırmak ve bir kimyasal silah kullanılıp kullanılmadığına bakmaktı. Hatta senden de bu konu hakkında delil bulmanı istediler. Mesela kan örnekleri, idrar örnekleri, acaba vatandaşlardan bunları alabilir miyiz diye sana sordular. Sen de ya bu işler çok zor demene rağmen kamplara gittiniz. Hastanelere gittiniz. En sonunda onların bir tanıdığı üzerinden tahliller topladınız. Evet, hastaneden o bölgedeki insanların kan ve idrar tahlillerini topladınız. Sen kendi ellerinle bu Fransız diplomatlara ve gazetecilere ve oradaki kimyasal silah uzmanına bu tahlilleri kendin ellerinle teslim ettin. Onlar da İsviçre'ye yolladılar. Gelenler arasında Fransız diplomat da vardı ve hatta sana mütemadiyen benim diplomat olduğumu sakın kimseye söyleme diyordu. Ajandı yani. Hakkari'lere kadar gezdirdin onları. Paranı aldın mı Ruşen Çakır? Helal para tabii ki alacaksın. Fransız ajanlarını gezdirmişsin, tüm Güneydoğu'yu tanıtmışsın, onların numune almalarına yardımcı olmuşsun, hastane tahlillerini el altından onlara vermişsin, o kadar emek vermişsin, tabii ki alacaksın. Ha unuttum. Orta Doğu'da kartların yeniden dağıtılacağı bir süreç vardı. Çok sevdiğim ve program yaptığın hani şu gazeteci Levent Gültekin'in Cumhurbaşkanlığı adaylığı. Eğer Levent Gültekin Cumhurbaşkanlığını kazansaydı kartları yeniden dağıtacaktın ama kıl payı kaybetti. Kartların ortada kaldı. O dönemlerden hatırlıyorum konuşmalarını. Levent Gültekin'in Cumhurbaşkanı olmasını istedin ve destek verdin. Eminim onda da Gültekin'den fazla üzülmüşsündür. Öngörülerinle ünlüsün. Hiçbir öngörüsü çıkmayan ve tutmayan bir gazeteci olarak tarihe ismini altın harflerle kazıyorsun. Bak Ruşen Çakır, hayatını tam bağımsızlık için harcamış insanlara laf ederken 10 kere düşüneceksin. Bu ülkeyi seven vatanseverlere laf ederken, onlara operasyon çekilirken, hem de medya kanalında bu operasyonlar yapılırken 10 kere düşüneceksin. Yoksa seni kapak ederler. Kapak demişken aklıma geldi. Yıl 1986. Mart ayı. YÖK'ün kurucusu İhsan Doğramacı ile ilgili Nokta dergisi bir kapak düşünüyor. Toplantılar yapılıyor, fikirler alınıyor, sonunda bir karara varılıyor. İhsan Doğramacı İstanbul Üniversitesi'nin meşhur kapısına tuvaletini yaparken bir görsel kullanılmasına karar veriliyor. Ancak önce fotoğrafa ihtiyaç var. Birinin pantolonunu ve kilodunu indirip bir yere oturması lazım. Genç bir muhabir belirleniyor. Genç muhabir pantolonunu ve kilodunu sıyırıyor ve bir kütüğün üstüne oturuyor. Fotoğrafı çekiliyor. O fotoğraftaki kişinin yüzü İhsan Doğramacı yapılıyor. Kütük de İstanbul Üniversitesi'nin giriş kapısı olarak düzenleniyor.
O kütüğe oturan sensin Ruşen Çakır. O şanlı muhabir sendin. Yüzüm görünmezse kabul ederim dedin ama biz senin mabadından tanıdık. O fotoğraftaki mabat senin mabadın. Allah'a şükür dalga geçtiğin hiç kimse pantolonunu ve külotunu indirip birinin kütüğüne oturmamıştır. Fonlanıp fonlayanların sözcülüğünü yapmamıştır. Kütüğe oturanlar mı? Onlar kütükten kütüğe hop oturup hop kalkıyor. Şimdi kartları yeniden dağıtabilirsin Ruşen Çakır.